Çok heyecanlıyım. <laughs> Ya ama heyecanlıyım gerçekten.
Neden?
<laughs> Çünkü ben burada ne yapıyorum ya? <laughs> Bu koltukta yani böyle, çünkü ben soru soran tarafım ya şimdi. <laughs> Çok olmadı.
Ben çok keyifliyim ya.
Ya gerçekten mi?
Çok keyifli geldim buraya.
Tamam peki. Uzman klinik psikolog, aslında seni tanıtmaya gerek yok herhalde büyük bir ihtimalle. Uzman klinik psikolog Gökhan Çınar bizimle birlikte.
Teşekkür ederim.
Programımda, yani programımda dediğim kanalımda, kanalda ama bu kanalda seni ağırlıyor olmak benim için çok büyük mutluluk. Ben özellikle senin programına geldikten sonra hayatımın daha güzel ve doğru bir yönde akışa geçtiğini fark ettim açıkçası.
Hı hı.
Herhalde büyük bir ihtimalle insan sıkıntılarını, sorunlarını anlatmak istiyormuş ya da anlatırken farkına varıyorsun aslında.
Hı hı.
Ben sanırım senin programında bir farkındalık yaşadım. Ve onun arkasından da biraz böyle kendimi, şimdi tüylerim de diken diken oluyor, kendimi iyileştirmeye başladım. Bunun için sana teşekkür etmem lazım.
Ben teşekkür ederim.
Herkesin önünde edeyim bu teşekkürü dedim.
Yani şunu söyleyeyim, o kadar kendin, o kadar doğal ve bence o kadar insana da ortak bir duygu geçişi anlattın ki bunu sadece cesaretle anlatmayacağım bu arada. Yani o hani günlük dilde candan ciğerden olmak ve birçok insan da bence bununla beraber bir karar verdi. Çünkü Katarsis Burcu Esmersoy bölümü aslında sohbetimiz diyeyim, yani bir bölüm olmanın ötesinde. O kadar insan bana yazdı ki şu cümleyle ya da sen dedin ya orada çocukluğuma sarılırdım. İşte böyle bir anla bende de bir şey açıldı diye. Ben kitleler üzerinde yarattığım farkındalık için teşekkür edeyim sana.
Ne güzel. Estağfurullah, ne demek. Elimden gelse keşke daha çok yapabilsem aslında. Şimdi sen böyle çocuğa sarılırdın deyince bana da gerçekten o programdan sonra, o yayından sonra, program mı demek, sohbetten sonra, o sohbetten sonra, sizi yayınladıktan sonra birçok insan yolda beni çevirip size sarılmak istiyorum dedi.
<laughs>
O benim o herhalde o sarılma ihtiyacımı çok hissettikleri için herhalde.
Hı hı. Hı hı.
Belki de orada da itiraf ettiğim duygulardan bir tanesiydi.
Hı hı.
Sevilmeye çok ihtiyacım var herhalde. Belki yaptığım işi de o yüzden seçmişim falan diye. Bir sürü itirafta bulundum.
Hı hı.
Aslında bir sürü farkındalığı orada yaşadım aslında. Daha önce düşünüp farkına vardığım şeyler değildi. Sen o kadar doğru, bu arada sen de hitap ediyorum herkesin izniyle.
Hı hı. Tabii ki.
Sen o kadar doğru sorular sordun ki bana, ben o sırada fark ettim.
Hı hı.
Zaten sizin işinizin herhalde alameti farikası o olsa gerek diye düşünüyorum ben, değil mi?
Hı hı. Öyle yani bence duygular üzerinden tam da öyle bir sohbette, kameraların açık olduğu bir sohbette güzel aktık ama sana sarılmak istiyorum diye gelen insanlara sesleniyorum.
Güzel. Evet.
Aslında kendinize de sarılmak istiyorsunuz.
Güzel. Öyle mi? Tamam.
Öyle tabii.
O zaman hemen şöyle bir soru sorayım. Soru soruyu açıyor. Sohbet soruyu açıyor o zaman. Bir yabancı bir kadının paylaşımlarından bir tanesiydi. Sana da az önce söyledim ama işte o da bir psikoloğa danışıyormuş herhalde.
Hı hı.
Amerikalı bir celebrity, influencer.
Hı hı.
O da işte bir terapi sırasında işte demiş ki işte Danıştığı hoca diyeyim. İşte şimdi gözlerini kapa. O da demiş ki Allah ne oluyor ya, regresyona gidiyoruz herhalde büyük bir ihtimalle, hiç de inandığım şeyler değil aslında falan.
Hı
İşte gözlerini kapa, işte bir kapıyı aç işte ve çocuk odana git, çocukluk odana ve kendi küçüklük halini gör.
hı. Hı hı.
En mutsuz, en üzgün olduğunu hissettiğin o ana git ve ona sarıl ve her şeyin yolundan gireceğini söyle.
Hı hı.
Yani çünkü sen şu anda gayet başarılı, işte nefis, çok güzel, özel bir insansın.
Hı hı.
Böyle olacağını bilsin o da demiş böyle.
Ha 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 ha.
Şimdi anlatırken bile tüylerim diken diken o da anlatırken ağlıyor aslında.
Hı hı.
Aslında biraz öyle herhalde değil mi? Biz çocukluğumuza bir sarılabilsek ve söyleyebilsek aslında onlara her şeyin yoluna gireceğini, belki bu süreç, yani şu ana gelişimiz daha sancısız olacak gibi geliyor bana.
Öyle Burcu, yani hepimizin yarasız çocukluk yok, hep onu söylüyorum ve travma dediğimiz şeyi tanımlayan şeyler var ya, işte ani, şok edici, dehşet veren, sürece yayılan sıkıntılarla ilgili. Çocukluk travmalarının izlerini bir ömür boyunca yaşıyoruz. Hep travma şey demek, antik Yunan'da zırhları delinmiş asker demek. Çocukluğun direncinin kırılması gibi düşün yaşadıklarımızı.
Aa, bilmiyordum.
Ama travmada bu kadar cümle ya da tanım koyuyorum ya, asıl travmanın tanımı desteksizlik. Destek alamamış olmak. Ve bugün bahsettiğin gibi bir imgelem çalışmasıyla, bir imajinasyon çalışmasıyla çocukluğa gidip ona tabii doğru yerde, doğru zamanda, terapinin doğru akışında ona gerçekten de her şey yoluna girecek diyebilmek ya da ben buradayım diyebilmek, bak gelecekten geliyorum, koruyacağız kendimizi bundan sonra diyebilmek. Bütün bunlar bence gerçekten kimsenin bize destek vermediği bir ortamda o çocuklukta orada kalıyor, büyümüyor destek almadığı için biz büyüsek bile. Onu büyütmek için iyi bir öz şefkat verme yöntemi. Hep şeyi söylüyorum, yazıyorlar bana mesela, işte Gökhan Hocam bugün ya da çocukluğuma gidip kendime değerlisin desem, yeterlisin desem, böyle çalışmalar yapsam düzelir mi? Düzelmek değil, şefkat alır. Şefkat alan bir çocuk da kilitlerini çözmeye başlar. Çünkü travmatik ya da zorlu deneyimlerde şefkat falan alamadık biz. Yani çok görülmedik, çok duyulmadık. O yüzden de böyle yerlerde bence öz şefkat çok temel bir mesele. Şunu da ekleyeyim ama herkesin öz şefkat cümlesi sen değerlisin, sen yeterlisin, seni seviyorum değil ki. Herkesin bir jargonu var. Yani bana mesela şey iyi geliyor. Aferin lan.
Aynen, yürü be, devam filan hadi.
Yürü be. Fena gelmedim bugünlere.
Ben arada sırada söylüyorum kendime devam filan diyorum. <laughs> Aynen, benim de galiba öyle bir jargonum var çünkü kendimle biraz daha böyle şefkatle değil ama böyle daha böyle <laughs> değil mi?
Evet. Hı. Tamam işte.
Hangi dilde konuşuyorsanız konuşabilirsiniz yani sonuçta.
O da tamam. Öyle.
Bana hep böyle bir sürü soru geliyor işte senin de az önce söylediğin gibi değer duygusu, kendini nasıl değerli hissedersin, değer duygusunu nasıl belirlersin, kendini değerini nasıl belirlersin, bu hisse nasıl gelirsin filan gibi.
Hmm.
Ama böyle en çok insanların en çok böyle sıkıntı yaşadığı şeylerden bir tanesi de herhalde kendi duygularını ifade etmek.
Hı hı. Hı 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 hı.
Değil mi? Yanlış mıyım? Başkalarına değil, kendilerine bile insan duygusunu ifade edemiyor galiba.
Hı. Hı hı
Neden böyle olur?
Engelliyoruz bazı duyguları ama keyfimizden değil, öyle öğrendik. İfade etmek, kendine ifade etmek ya da duyguları yaşamak. Yani çok temel duygular var hayatın içerisinde ve onlar olmazsa psikolojik olarak bitkisel hayata gireriz. Mutlu olacağız, üzüleceğiz, korkacağız, utanacağız, öfkeleneceğiz.
Evet.
Elbette ana duygular içerisinde şaşkınlığımız da var, tiksinmemiz de var ve hepsi bizi koruyor bu arada yaşamda. Ama ne oluyor biliyor musun? Mesela insanlar, hep birlikte de bir düşünelim. Günlük hayatta hangi duygunun yaşanmasına ya da ifadesine daha az izin veriyoruz? Bilelim ki o duyguyla bir derdimiz var erken dönemden gelen.
Mesela?
Ya mesela
Sevinme olabilir. Çok sevinmek mesela. Yani ayıp falan gibi zamanda çocuk neyle mesela bize şey yaptılar?
Ya mesela bazı insanlar mutluluğu hak etmediklerini düşünüyorlar.
Evet.
Bazı insanlar mutlulukla dertleri var. Kültürel olarak bile var ya hani çok güldük kesin ağlayacağız gibi böyle kalıplar.
Gibi, evet.
Çocukken ya bir yerde çok mutlu olduk ama o evde mutluluk çok yasaklı bir duyguydu. Mesela çok mutlu bir dönemden geçiyoruz bir yerde. Sonra o kadar büyük bir hayal kırıklığı ya da evde öyle bir yas yaşanıyor ki artık mutluluğu yasaklıyoruz kendimize.
Tamam.
Öğrenme, yani koşullanmamız öyle bir yere gidebiliyor.
Ha, peki.
Bazı insanlar bakarız hani utanma duygusundan kaçarlar. Utanç zor bir duygudur zaten.
Evet.
Her duyguda bir hareket var Burcu. Yani mutlulukta bir hareket var, işte üzüntüde bir şey var. Korkuda geri çekiliyoruz, öfkede ileri, utanç donma hali.
Evet.
O yüzden de daha zorlu bir duygu olduğu için bazı insanlar onu yasaklıyorlar ama aslında hep şunu düşünmek lazım. Yani utanmakla kurtulacağız. Çünkü şeyden bahsetmiyorum. Varoluşsal utanç dediğimiz sıkıntılı bir utanç hali var. Orada insan olduğu kişiden utanıyor. Ama sağlıklı utançta yaptığımız şeyden utanıyoruz. Utanmaya ihtiyacımız var. Korkacağız tabii, kendimizi sevdiklerimizi koruyacağız. Ben çok cesurum diye dolaşan insanlar bütün halde yıkılıyorlar sonra biliyorsun.
Ben hiç özür dilemem diye birisi vardı benim hayatımda.
Hmm.
Ben hiç özür dilemem falan. Niye özür dilemiyorsun? Yani herhalde yenilgi gibi kabul ediyor. Değil mi? Öyle şeyler mi?
Hı hı hı.
Mesela yenilgiden mi utanıyor ya da...
Belki bir utanç, evet, dediğin gibi altta.
Ha.
Çünkü özür dilemem diyen insan aslında kendisini ve diğerlerinin değer yargılarını dönüştürmeye adım atmıyordur. Ya da ortak bir yeni yol bulmuyordur. Özür dilemekten utanan bir insanın geçmişte mahcubiyetiyle ya da utanç duygusuyla nasıl dertleri var diye düşünürüz. Mesela yıkılmak, yenilmek ne anlama geliyor bu kişi için? Yani bakmak lazım. Kızmayanlar da öyle Burcu. Hani öfke, sağlıklı öfkeden bahsediyorum. Yakıp yıkan saldırganlıktan değil. Öfkeyle sınırımı korurum ben. Hayır diyemezsem, ben bunu istemiyorum diyemezsem, o zaman gerçekten de kendim olarak devam edemem yoluma. Psikolojik ya da fiziksel olarak hasta olurum bir yerlerde öfkemi ifade etmezsem. Yani anlatıyoruz ya böyle öfke, utanç, korku, mutluluk, üzüntü, neye izin vermiyorsunuz? Önce onu fark etmek lazım. Neyi ifade etmiyorsunuz? Bunun da geçmişte derdiniz ne?
Ha. Ama mesela şimdi o kadar güzel söylüyorsun ki şimdi mesela kızgınlığımı, öfkemi nasıl dile getireceğim? Biz galiba çocukluğumuzda bizim jenerasyon öyle. Şimdi yeni jenerasyonda öyle bir şey değil galiba. Çünkü Ailelerin çocuklarla, yani ebeveynlerin çocuklarla iletişimi daha böyle okuyarak filan, danışarak ilerlediği için sanırım. Bizim zamanımızda yüksek ses, kabalık, değil mi? Öyle şeyler çok gördüğümüz için. Yani genel, biz diyorum, kusura bakmayın genelliyorum ama belki böyle bir iletişim olmamış da olabilir izleyicilerimiz arasında ailesiyle. Ama benimki öyleydi diyeyim yani. Hani kızgınlık, vurmak, değil mi? Böyle işte kapılar çarpılır ya da birbirine vurulur filan, itişme, kakışma, korkunç bir gürültü falan, böyle bir babanın sürekli böyle bir bağırdığı bir ev ortamı olunca kızgınlığı o rahatsız durumla özdeşleştiriyorsun ve kızmayı, daha doğrusu kızdığın şey ya da sinirlendiğin bir şeyi belirtmenin bağırtıyla çıkması gerektiğini düşündüğün için.
Hı hı.
Oysa ki sözle de normal, ben böyle yaptığın için sana çok kızgınım, kırıldım falan gibi söyleyebiliriz aslında, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Onu nasıl dönüştürebiliriz peki?
Hı hı. Şimdi mesela bazen mesela tam senin anlattığın gibi öfkeyi, ifadeyi böyle öğrendiği ve çocukken de alıyoruz ya, çiğnemeden yutanlar bazen tam da öfkenin tek yolunun saldırganlık ya da işte burası olduğunu düşünürken bazı çocuklar da büyüdükleri evde bu ortamdan kaçınmak için öfkeye hiç sahip çıkmadıkları ve pasif agresif, çok küstükleri ya da işte ne bileyim hiç ifade etmedikleri bir düzene geçebiliyorlar.
O öğrendiğimiz yanlışı. Evet, evet. Evet. Hmm.
Çünkü uygunsuz ya da bize zarar veren davranış iki uç halinde çıkıyor genellikle yetişkinlikte. Nasıl dönüştürebiliriz? Öfke sağlıklı bir duyguysa eğer, önce biz aslında sağlıklı, düzgün bir ortamda, belki bir terapist eşliğinde bizim üstümüze boca edilmiş ve zarar vermiş öfkeyi çalışacağız önce.
Hmm.
Çünkü o öfke, bizim bildiğimiz öfke sağlıklı öfke değil. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Birçok insan aslında anlattığın örneklerle beraber büyüdü. Zannediyoruz ki biz aslında öfkeyi söylediğimiz zaman ya canımızı çok yakacağız ya karşı tarafın canını çok yakacağız.
Hmm.
Bildiğimiz örnek bu ama öfkenin başka türlü nasıl ifadeleri olabilir? Hayır demenin bizim varoluşumuza göre nasıl yolları olabilir? Çocukluğu çalışıp birazcık onarıp, çünkü çalıştıkça onarıyoruz gerçekten de.
Hmm.
Sonrasında da kendi kendimize seanslarda onu zaten öğretir insanlara. Deneyimlemek.
Hmm.
Bir şöyle söyle bakalım sana nasıl gelecek? Ya da ben bana bunu yapmanı istemiyorum de. Karşı taraf bunu duymak zorunda değil. Karşı taraf bunu hemen almak zorunda da değil. Sana söylemek nasıl gelecek? O ilk hayır var ya, hiç hayır diyemeyen bir insanın hayatında.
Hı hı.
Ses titreyerek çıkar, gözler dolarak çıkar.
Aa.
Bazı zamanlarda ne bileyim kişi bir hayır der ama sonrasında kendini bir heybetle böyle öfkelenirken, saldırırken bulur.
Hmm.
Ama bir dene kendi kendine, bir nefeslen, bir prova yap. Çünkü senin de sınır koymaya ihtiyacın var. Sana zamanında sınır seni alt üst ederek konulmuş olabilir.
Hı hı.
Ya da sana uygunsuz sınır konulmuş olabilir. Ama bu sınırın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Dene.
Oh, tüylerim diken diken oldu. Oluyor herhalde büyük bir ihtimalle. Şimdi böyle bir örnek görmemiştim ama mesela hayır diyemeyen insanlar genelde sevgiyi alabilmek için mi hep evet diyorlar? Öyle bir hayırdan mı bahsediyorsun ya da neden hayır diyemeyen insanlardan mesela?
Ya bir daha diğerleri tarafından zarar görmemek için.
Ha ha, tamam peki.
Bazen sevgiyi almak, bazen onaylanmak, bazen kabul görmek. Bazen insanlar kendini tek tip ifade ediyor ya, ben hep paylaşımcıyımdır, ben hep yardımseverimdir. Hayır, sen bencilsin de. Ve senin bencilliğine de ihtiyacın var. O yüzden de hep o onayı yardımseverlik üzerinden almak ya da işte ancak böyle sevilirim bilgisiyle vermek.
Evet, bravo.
Oralarda sıkıntı var. Oysa insan bencildir, tembeldir, yeri geldiğinde yalancıdır, yeri geldiğinde ne bileyim ukaladır.
Hı hı.
Yeter ki uygun zamanda doğru kişiye, duygumuza ve ihtiyacımıza göre çıkartalım ortaya bunu.
Hı, güzel.
Yani hep örnek veriyorum, yan kesici sırt çantama yapıştığında kimse kusura bakmasın, kibar bir insan olmaya devam edemeyeceğim.
Ha, tamam. <laughs> Tamam, okey.
Kaba olmaya da ihtiyacım var.
<laughs> Tamam, okey. Merak ediyorum aslında öyle bir şey olduğu zaman sen nasıl cevap verirsin?
Yani hep onu...
<laughs> Yok ya, illa yan kesici örneğinden değil ama mesela sana birisi böyle, sen sinirleniyor musun hiç?
Tabii canım.
Mesela
<laughs>
<laughs> hiç öyle yani asla sinirlenmiyormuşsun gibi geliyor bana.
Yo, öfkem de öfkedir.
Ne yapıyorsun mesela öfkelendiğinde?
Ya şimdi hep onu söylüyorum. Nezaketi savunmak ya da sakin kalmak mesleki rollerde tabii ki geçiyor ama öfkelendiğimde benim de bağırdığım ya da ne bileyim çok net ifadelerle sınır koyduğum zamanlar oluyor.
Evet. Tamam. Aha.
Yani hep onu söylüyorum. Bence evlilik de kavga gerektiriyor.
Hmm.
Arkadaşlık da kavga gerektiriyor. Yeter ki bizim derdimiz seninle bu kitapsa bu kitap üzerinden kavga edebilelim. Ama derdimiz kitapken ben sana dönüp de geçen sene de şöyle yapmıştın, sen zaten şöyle birisin diye saldırmaya başlarsam öfkem de işlevsiz, ilişkimiz de çökmeye başlıyor oralarda.
Aha. Aha, tamam. İletişim de olmuyor zaten. Doğru bir iletişim değil. Tamam peki.
Gitmiyor.
Mesela biz böyle eğer duygularımızı ifade etmekte zorlanıyorsak sözlü olarak hangi yöntemleri kullanabiliriz?
Hı hı. Tabii terapide kişinin kendi geçmişini, hayat öyküsünü biraz öğrenip çalıştıktan sonra yöntemler de biraz kişinin varoluşuna göre değişiyor. Mesela bizim Gestalt terapide tek sandalye yöntemlerimiz vardır, çift sandalye yöntemlerimiz vardır. Bunu böyle sadece bir role play gibi düşünmemek lazım ama yani kişinin gerçekten de ifade etmesini önce o güvenli terapi ortamında sağlıyoruz.
Hı hı.
Ya da öfke çalışmalarımız vardır, yastık çalışmalarımız vardır. Bazen gerçekten de yıllarca birikmiş, sıkışmış duyguları orada hatta bazen eylemle de beraber çalıştığımız zamanlar oluyor.
Ha.
Ha, günlük hayat için söylüyorsan da zaten aslında önce bir kendimize ifade edebilmek. Çoğunlukla duygularını ifade edemeyen insanlar kendilerine de ifade edememiş oluyorlar. Diğerlerine öfkesini ifade edemeyenler. O çalışmaları yapabiliyoruz. Ya da mesela ben seninle bir arkadaşlık paylaşıyorken Ben sana duygularımı ya da öfkemi ifade edemiyorsam hiçbir şekilde, o zaman zaten benim bu ilişkiye de bakmam lazım. Sen beni ne kadar olduğum halimle kabul ediyorsun, ne kadar fazla beni bütün duygularımla var ediyorsun bu ilişkide, bunları da düşünmekte fayda var. Ama ne yapıyoruz? Kişisel provalarda yapıyoruz, küçük denemelerden de başlıyoruz. Şeyi söylediğimde gülüyor insanlar ama gerçekten işlevsel. Mesela terapide akışta biriyle devam ediyoruz ve bu kişinin derdi hayır diyebilmek diyelim ki. Bu kişiye şey bile diyoruz, git yakın çevrenden en yakın hissettiğin kişiyi bir uyar. Çünkü bu kişi için hayır demek imkansız. Ona de ki ben bak bugünlerde sana bir hayır diyeceğim. Terapiye de gidiyorum bu ara, beni bozma.
Güzel.
O yüzden de bak geldiği zaman da beni bir kabul et.
Ha, tamam.
Bu bile komik dursa bile hayat içerisinden gerçek bir örnek baktığımızda.
Nefis. Tamam, süper. Nefis. Peki şimdi sohbeti çok fazla uzatmak istemiyorum ama şöyle bir durum. Sen anlatırken soru coştu bir anda içimden. Kusura bakma lütfen.
Hı hı.
Şimdi böyle iletişimden falan bahsediyoruz, işte sorunlarımızı konuşmaktan falan bahsediyoruz ama yani çağımız böyle biraz mesaj, e-mail falan çağı.
Hı
Yani her şeyimizi bu WhatsApp üzerinden, yani hatta ben böyle bir sürü insanın şeyinde bile görüyorum. Beni mesajla çözebileceksek beni arama diyorlar mesela.
hı.
Yani sözlü olarak konuşmak yerine mesajla ya da yazıyla birbirimize derdimizi anlatmayı tercih ediyoruz ama bazen de anlatmak istediğimiz şeyi doğru dilde anlatamadığımız zamanlar oluyor.
Evet. Hı hı.
Ben onu da fark ediyorum.
Hı
Hele bir de hızlı bir şekilde yazışıyorsak mesela. Nasıl bir şey yapmak lazım o zaman?
hı. Ya ben tabii iletişimin mümkün olabildiğince yüz yüze ve sözel olanından yana oluyorum.
Sözlü, evet. Tamam.
Ama günün dünyası bu. Meslek hayatımın 17 yılı boyunca ergenlerle ve genç yetişkinlerle çalıştım.
Peki.
Jargona müthiş hakimimdir, küfür argo inanılmaz.
Tamam.
Aynı zamanda günlük dillerinde onların kısaltmaları var vesaireleri var. Orada da bir dil bulmak. Hani gerçekten emojilerin de bir dili var mesela baktığın zaman. Ama tek şunu önerebilirim. İletişim yazılı olarak kitlendiğinde ve mesela örnek olarak vereceğim, o günlük dilde trip atma cümlelerine dönüştüğünde peki falan vardır ya mesela.
Hep. Ben. <laughs> Evet, tamam, peki, peki.
<laughs> Oralarda bir konuşalım sakinleştikten sonra.
Tamam, okey.
Çünkü belki de bir dakikada halledilecek mevzu yazının diliyle kilitlendi kaldı.
<laughs> Evet, tamam.
Bence sözel iletişim en doğrusu.
Son sorum da şu olsun. Bizim mesela bazı insanlarda çok fazla olduğunda, yani eminim, yani yine kimseyi koşullamayayım, genellemeyeyim ama çoğu insan kendisiyle ilgili bir problem olduğunu bilmiyor, farkında değil.
Evet.
Yani duygularını ifade etme konusunda yanlış yolda olduğunu bilemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl bir şey tavsiye edersin? Ben mesela yine sohbet ederken şey aklıma geldi. En yakınımızdaki kişiyi şimdi arayıp bunu izlerken, bizi izlerken yani ya da izleme bittikten sonra Beni bir eleştirir misin mi dememiz lazım?
Hı hı. Aha.
Benle ilgili ne görüyorsun? Nasıl bir şey?
Çok şahane bir öneri bu bence. Olabilir ama sadece insanın bir de hazır oluşu var duygusal olarak. Hani şey gibi bir faciaya da dönüşmesin.
Nereyi düzeltebilirim gibi bir şey mi sormak lazım yani benim?
Nereyi düzeltebilirimi sorabiliriz. Genelde benle nerede zorlanıyorsunu sorabiliriz.
Bravo.
Ya da aramızda mesela bugüne kadar çok konuşmadığımız bir mevzu için bir kahve içebiliriz. O olayı sanki bir hızlıca kapattık biz.
Güzel.
Sen nasılsın bu konuda, nasıl hissettin diye sorabiliriz.
Güzel.
Kendi öfkemizi de böyle ifade edebiliriz ama dediğim gibi hazır oluş çok önemli. Yani karşı taraf beni eylemimden eleştirmeye başladığında ben öfkemi halledememiş biriysem ve ona yeniden patlayacaksam bunu yapmayalım.
Tamam.
Bu birazcık da hazır oluş istiyor.
Tamam.
Şeyi de kendimize sorabiliriz. Hep dünya suçlu ya, hep partnerim suçlu, hep işte arkadaşlarım bana böyle davranıyorlar, beni hep psikopatlar buluyor falan gibi bir dil var ya.
<laughs> Evet.
Hayır, ben bir yandan da bu iletişim biçimine alışmışım. Bu benim örüntüm olmuş.
Hı hı.
Ne bileyim işte gerçekten hep beni sevmeyecek insanlara gidiyorum.
Hı.
Ya da hep beni değerimden vuracak insanları seçiyorum. Beni psikopatlar bulmuyor. Ben psikopatlarla kalıyorum tırnak içinde.
Hmm.
Belki de çocukluktaki babamı bu adamla ya da bu kadınla iyileştirmeye çalışıyorum. Ya da ben başka çarem olmadığını düşünüyorum. Ya da ben iyileştirmek istiyorum. Çünkü benim misyonum bu.
Hı.
Çünkü ben birini iyileştirirsem ancak değerli hissederim. Belki. Hepimiz kendimize bu soruları soralım.
Bunları söylerken iyi bir şey olduğu için söylemiyor. Yanlış anlamayın değil mi? Yani iyi olarak söylemiyor.
Evet, evet. Tabii öyle bir iyileştirmek yok. Ben hastalanıyorum.
Tamam. Ha tamam. Peki, okey, süper.
Ya.
Ah, ay, çok şey var konuşacak. <laughs> Delireceğim. Aslında bambaşka bir konu daha var konuşmamız gereken ama ben yani şöyle bir şey, ben seninle bütün gün konuşmak istiyorum ama bizi izleyenlerin de çok fazla dikkatini de dağıtmak istemiyorum. Seninle tükenmişlikle konuşmak istiyorum eğer istersen.
Tamam, tabii ki. Tabii ki.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Diğer konuya geçiyoruz.